Minik Mavi. Bir zamanlar masal diyarında yaşayan Minik Mavi, sevimli bir kar tanesiydi. Minik Mavi, gökyüzünden yavaşça yere doğru süzülen kar tanelerinin arasında en özel olanlardan biriydi. O, diğer kar taneleri gibi değildi. Rengi masmaviydi ve içinde bir gizem taşıyordu. Bir kış günü Mavi diğer kar taneleriyle birlikte bir buzlu maceraya atıldı. Birlikte rüzgarın şarkısını dinlediler, ağaç dallarını süslediler ve gökyüzüne doğru yükseldiler. Her biri düşerken yerde örtü oluşturan minik dokunuşlarıyla dünyayı beyaza boyuyordu. Ancak Minik Mavi'nin içinde farklı bir özlem vardı. O, yeryüzünde bir arkadaş edinmek istiyordu. Bir gün bir çocuğun eline düştü. Çocuk Minik Mavi'yi parmaklarının arasına aldığında bir sihir gerçekleşti. Mavi, çocuğun kalbinde sıcacık bir yer buldu. Çocuk Minik Mavi'yi kollarının arasına alarak neşeyle güldü. Minik Mavi çocuğun yüzünde parıldayan mutluluğu hissetti. Artık Minik Mavi kar taneleriyle dolu soğuk dünyada sıcak bir dostluk bulmuştu. Minik Mavi ve çocuk birlikte karların üzerinde yürüdüler. Mavi çocuğa düşen her kar tanesinin özel bir hediye olduğunu anlattı. Ve o günden sonra her kar yağdığında Minik Mavi'nin sevgisi çocuğunla birlikte yeryüzüne düşüyordu. Ve masal burada biter sevgili çocuklar. Kar sadece beyaz bir örtü değil, aynı zamanda içinde sevgi ve dostluk barındıran büyülü bir dünya. Unutmayın ki kar yağdığında Minik Mavi ve arkadaşları size de sıcacık bir merhaba diyor olabilir.